Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size kullandığım edit ve kayıt programlarından bahsedeceğim. Sponsorluk değildir arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu sponsorluk değildir. Şöyle size gösteriyorum ben. İlk olarak benim kayıt aldığım program. Daha yeni başladım OBS'e zaten. OBS Studio arkadaşlar. Normalde Kick, YouTube, başka şeyler için yayın uygulaması ama bunu aynı zamanda bu uygulamaya aynı zamanda ekran kayıtı da alabiliyorsunuz. Hemen şuradan böyle artı tuşuna başlıyorsunuz buradan. Burada bu kısımda artı tuşu var. Buna basıyorsunuz. Burada ekran yakalamaya basıyorsunuz. Bakın, ekran yakalama dedim. Böyle yakalayacağınız ekranı seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu seçiyorsunuz. Kendi ekranınız gözüküyor arkadaşlar. Ben siliyorum çünkü bende var bu. Ben bunu siliyorum şimdilik. Ben çünkü yaptım onu. Böyle yapıyorsunuz. Ben normalde videolarda edit yapmıyorum ama eskiden yaptığım şeyde de eskiden de bu Movavi kullanıyordum. Ama CapCut'a geçtim. Sponsor değildir bu arada. Burada bu söylediklerimi de kötülemek için söylemiyorum. Çünkü aradığım şeyler bazen, yani ben CapCut'ta da yani aramadığım şeyleri bulamıyorum. Yani öyle bul internette söylüyorlar, indiriyorum, bakıyorum da çok böyle benim istediğim gibi değil. Siliyorum. Ay silmiyorum, başkasını indiriyorum. O da benim istediğim gibi değil öyle yani. Bir gün buradan buraya kadar yayın ay video uygulaması olabilir. Bilmiyorum. Ben de böyle like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ay hiç bugün söylemedim aslında. Da böyle like atmayı unutmayın.
Şimdi abi biz şimdi ne yapsak? Yani ben kullandığım şeyleri söyledim. O zaman şöyle yapalım. En iyi kayıt programları. Bir olarak Bandicam. Üst kaydet, videoyu kaydettiğimiz zaman o videonun üzerinde Bandicam yazısı olmasa daha güzel olacak. 2. OBS Studio. OBS Studio gerçekten beni çok şaşırttı. Sadece iyi bir mikrofona ihtiyacınız var arkadaşlar. Çok iyi çekiyor arkadaşlar. Yani kaliteli video çekmek istiyorsanız OBS Studio'yu kullanabilirsiniz. 3. Movavi Cam miydi? Öyle bir şeydi, unuttum ismini de. Burada ben yüklemiştim ama evet, Movavi Screen Editor mıydı? Record, evet, bakın Movavi Screen Recorder. Hatta giriyorum şimdi. Bandicam de burada. Bazı videolarımda Bandicam kullanmıştım. Bu da oldukça iyi bir düzey, paralı. Ama yani ücretsiz versiyonu da var. Ben ücretsizi kullanmayı tercih ediyorum. Bandicam'ın da ayrıca. Deneme süreniz sona geldi. Paralıymış. Görüşürüz dostum. Ben kaç buraya. Evet arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi bir hayal kırıklığına uğradık. <laughs> Of. Bu ne lan? O ne? Neyse. Yine gördüğünüz gibi bir hayal kırıklığına uğradık.
Ama yine de paralısını alırsanız daha iyi şey yapabilirsiniz. Ben ama OBS Studio kullanacağım artık. Yayın açarsam da OBS Studio, hep OBS'i kullanacağım ben abi. Eğer ondan daha iyi bir şey bulamazsam OBS'i hep kullanmaya devam edeceğim. Açıkçası çünkü ben de yani diğerleri gibi böyle başka YouTuber'lar ki hani böyle başka YouTuber'ların ekranları böyle daha açık oluyor ya, böyle hiç bulanıklaşmıyor. Benimkinin de öyle işte olmasını istiyorum. O yüzden işte hep değiştiriyorum. Size daha net ve daha iyi bir video sunabilmem için böyle bir şey tercih etmek istiyorum. O yüzden de gördüğünüz gibi burada kaç tane kayıt programı var? Bir. Neredeydi? Sonra iki ben Bandicam. Üç tane indirmiştim. Bir tanesi de Movavi Screen Recorder. Onu sildim ama o da sayılır. Arkadaşlar. Üç tane indirdim sizin için. Tam üç tane şey indirmiştim ya. Neyse. Açıkçası ben size daha iyi bir görüntü sunmak istiyorum. Siz de artık abone olup like atarsınız artık isterseniz. Abone olup beğeninizi atarsınız. Çünkü beyin mi? Dur, ne diyorum lan? Kafam karıştı. Beğeninizi bırakırsınız inşallah. Siz de, çünkü artık ben de yoruluyorum. Bakın, bilgisayar bile artık dayanmıyor. O yüzden yeni bilgisayar aldım arkadaşlar. Bilgisayarda bile depolama alanı kalmadı ya. Laptopta bile depolama alanı bırakmadınız abi. Size daha iyi bir şey sunmak için laptopta bile daha iyi. Vallahi geri aldığı bilgisayarda daha fazla depolama alanı var. Bütün depolamaları boşa harcadım ya. Bütün depolama alanını boşa harcadım. Neyse. Neyse şimdi.
Ne yapsak bilmiyorum aslında. Burada şöyle aslında ben de daha OBS'i yeni şey yaptım. Şöyle bakalım. Alt yazı. Bu ne? Ses kaynağı yok. Dil. Tamam. Alt yazı var mı şu anda? Bilmiyorum dostum. Altta alt yazı. Kapatalım biz alt yazıyı. Alt yazı olmasın artık. Deneriz. Bakarım alt yazı kapatılıyor muydu hatırlamıyorum. Bakalım bizde paneller. Bunlar neymiş? Sohbet ne? Neyse boşver. Görünüm. Burada herhalde başka şeyler yapıyorsunuz. Düzenle be. Düzenle. Dönüştür. Neyse. Dosya. Kayıtlar burada. Aldığımız kayıtlar burada depolanıyor sanırım. Burada daha yeni gördüm ben de. Şimdi buradan yardım sanırım alıyorsunuz. Burada bunlar var işte, neyse. Ben videodan sonra bakarım. Oraya burada ne? Neyse boş ver. Bilmiyorum, çok da kurcalamak da istemiyorum. Neyse bunlar ne? Bakalım. Ya bir saat bununla mı uğraşacağız? Ne yapak biz? Bunu ya. İngilizce. OBS Studio'yu kapatıyorum. Kapattım. Aslında kapatmadım. Şu anda sizin gördüğünüz kapatıyor gibi gözüküyorum, değil mi? Beyler işte kapatacakmış gibi gözükmüyor muyum? Şu anda. Hepinizi şaşırttım.
Gördüğünüz gibi. Ama gerçek kapatma tuşu burada arkadaşlar. Şu anda sizde sanki kapatacakmış gibi gözüküyor sanırım. Bilmiyorum da neyse. Yoruldum. Neden bağırdım onu da bilmiyorum. Güncellemelerimiz olmuş mu? Bu arada arkadaşlar bu hatayı bilen varsa yazsın. Ben de çok bilmiyorum da. Arkadaşlar güvenlik yok. Şu bu yok tam güncelleme demiş. Birkaç kez bin kez denedik olmadı hala. Eğer bunun yapılmasını bilen varsa yorumlara bekliyorum. Şu altta yan duruyor böyle. Rahatsız ediyor beni, o yüzden bunu yapmak istiyorum. Neyse. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.